Ne oluyor ya? Erdal abimi kaçırdılar yine.
Kaçırsalar gene iyi. Kaçırmamışlar da bu kendisi keçileri kaçırmış. Bütün mahalleyi toplamış. Baksana ne yapacaksa.
Gözlük çocuk. Çık bakayım şöyle. Ne var ki onun altında?
Ne bileyim.
Bilmiyoruz ki İsmail. Heykelini yaptırmış diyorlar Erdal.
Neymiş?
Yuh!
Allah korusun. Allah size bozsun. Şurada Erdal abinin heykeli. <laughs> Ay o değil de bir söyleyeceğim Yavuz abi, bize tır lazım. Bulabilir misin acaba tır?
Tamam şu olayı bir çözelim.
Vallahi mi ya?
Hallederiz onu.
Abi çok iyi ya. Hiç sormayacağım niye diye sormayacağım mı hiç?
Arkadaşa sorulur mu?
Tamam canım ya, süper.
Şş, geliyor.
Sevgili mahalleli, değerli müşterilerim, canım karım. Bugün burada bulunmamızın sebebi bir yılı daha bütün yaşanmışlıklarıyla beraber geride bırakmış bulunmaktayız. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizi pekiştirmek adına bir yeni yıl partisi düzenlemiş bulunmaktayım.
Aa! Şşt, Erdal. Vallahi helal olsun. Çok iyi fikir ha.
Sağ ol İskender'cim de konuşmamı şey yapabilirsin, tamamlayabilirsem ben. Evet, nerede kalmıştık? Sevgili karım, can müşteri ve mahallelim. Evet. Evet. Bu akşam İskender'in evinde düzenlenen yeni yıl partime hepiniz davetlisiniz.
Şşt. Erdal. Nereden çıktı şimdi bu? Sen nerede dedin?
Senin evinde.
Niye daveti sen düzenliyorsun da ev benim?
Sen dedin İskender.
Ne zaman dedim ben?
Ya sen geçen demedin mi? Hani hep beraber olursak ne güzel eğleniriz, gelin bize biz de eğlenelim diye. Hatırlasana.
El Clasico ne yaptı ya?
Parça gömdü.
Üçlü. Messi atamadı ama.
Büyük takım abi.
Çok büyük.
Dev takım.
El Clasico.
Oynayalım şey.
Hı?
Taş makas.
Taş makas.
Ha var vakit, biraz şey yapabiliriz ya. Ha dur dur hatırladı. Geliyor geliyor geliyor.
Erdal Bey. Ben hep beraber derken Nurten'le ikiniz gelirsiniz, biz ailece onu demek istedim. Sen niye mahalleliyi karıştırıyorsun mevzu?
Niye mahalleliyi karıştırıyorum öyle mi?
Tamam.
Böyle mi oldu şimdi olay?
Ya onu demek istemedim de.
Ya ama olmadı. Hiç yakışmadı bu sana İskender.
Şşt, tamam. Şşt.
Yani biz insanız da onlar değil öyle mi?
Erdal.
Onları dışlayalım mı?
Ya tamam Erdal. Yok öyle bir şey demek istemedim ben yani. Tabii canım ne olacak? Bizim evimiz sizin eviniz. Erdal.
Pilavından gök taşı çıksın Erdal.
Teşekkür ederim. Evet, çok güzel. Demek ki bu meseleyi de böyle hallettikten sonra şimdi ben size davetiyelerinizi dağıtıyorum. Davetiyelerimiz ikişer kişilik. Lütfen gelirken yanımızda getirmemiz neymiş? Rica olunurmuş. Evet, buyurun.
Ha. Bana niye veriyorsun abi Allah aşkına?
Oğlum,
Oğlum
Kendi evime davetiyeyle mi gireceğim Erdal abi?
ah, haklısın ya. Davetiye ziyan olmasın diye değil mi? Aferin sana. Hadi al. Aa, neyse Kamil'cim, ben bir seri daha bastıracağım. Bunlar bende kalsın, sonra da veririz sana, oldu mu?
Peki Erdal abi tamam. Öyle olsun bakalım.
Buyurun, buyurun davetiyelerden. Evet buyurun, herkes birer tane alsın. <laughs> Evet, teşekkürler. Bir saniye mahalleli, bir saniye, bir saniye. Dağılmıyoruz. Bu yıl bir de minik çekiliş hazırladık. Torbadan kura çekiyoruz. Ama kimseye söylemiyoruz. Bu isimler bizde kalıyor ve ona hediye alıyoruz. Hadi bakalım çekelim. Dağıt bakalım Kaan. Hadi herkes bir isim çeksin. Yalnız sürprizini kaçırmasın. İsimler saklı duruyor.
Erdal. Bu hediye işini nereden çıkardın ya? Benim başıma iş açtığında akşama bir ton hazırlık yapmam lazım. Ben bu hazırlıklarla mı uğraşayım yoksa gidip hediyeyle mi uğraşayım Erdal?
Yok tabii ki. Hediye almayacaksınız. Mahallenizin bakkalı Erdal onu da düşündü. Sizler için hediyelerimiz hazır.
Hop hop hop.
Allah Allah Allah. Erdal sen ne zaman hazırladın bunları?
Ne zaman hazırladın olur mu? Yani sen Allah aşkına ya. Bir yıl ben bunların üzerinde çalışıyorum Nurten. Herkesin önünde. Sen hala kocanı boş boş dükkanda oturuyorsan.
Ha, ben Erdal abinin niyetini çok iyi anladım ya.
Neymiş?
Hiç zorlamıyoruz.
Satacak mı?
Tabii canım. Ne kadar borcumuz?
50 lira alayım.
Anladım.
Teşekkür ederim Yavuz Bey. Buyurun hediyenizi alabilirsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Gördüğünüz gibi işlem çok basit. 50'yi veriyoruz, hediyemizi alıyoruz.
Siz de çok uzatmayın, alın. Tır işini halledeceğiz hadi.
Vallahi mi diyorsun ya? Aa.
Ben şöyle geçeyim.
Baba 100 lira yapıştırırsan ya.
Evet, alayım 100 lira. Teşekkür ederim. Buyurun, buyurun efendim. Buyurun. Evet efendim. Teşekkürler, teşekkürler. Hediyemizi alalım, 50 liramızı bırakalım. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Çok teşekkürler. Buyurun. Teşekkürler. Teşekkür ederim. İsmail, oğlum sen niye almıyorsun hediye?
Ben sonra alırım Erdal abi. Kalabalık şimdi, ben hiç kalabalık etmeyeyim. Sonra gelirim bir ara.
Oğlum kalmaz burada. Bak kapış kapış gidiyor ya. Gel. Rezil olursun sonra mahallede hediyesiz kalırsın.
He.
Gel.
İyi o zaman ya. Bir 15 liralık bir şey var mı orada Erdal abi? 15 liralık bir şey versene bana oradan.
Ah ben senin derdini anladım İsmail'im. Paran yok senin değil mi? Korkma oğlum, korkma. Senin paran yoksa kapı gibi Erdal abin var oğlum senin. Geç, çek al hediyeni.
Vallahi mi?
Bu seferlik böyle olsun, ver. Hadi.
Ya Erdal abi sen ne kadar iyi, ne kadar eli bol, ne kadar cömert bir insansın.
Ben sizler için varım. Ben sizler için varım İsmail'cim. Hadi. Mahalleli! Al kutuyu, bırak elini.